Değerli arkadaşlar, öncelikle buraya gelmek zorunda kaldığım için çok mutlu değilim. Ama bilelim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir anayasal kurumu haline dönüşen İletişim Başkanlığımız, bizim de başkanlığımız, ama gelin görün ki bizim partimize karşı bir ayrımcılık içerisinde medya üzerinde ciddi bir baskısı var ve doğrudan Erdoğan'a bağlı bir kuruluş haline dönüşmüş durumda. Bütçeden yaklaşık bir milyar altı yüz otuz milyon T L alacak iki bin yirmi üç bütçesinde. Ama gelin görün ki Yenilik Partisi'ne ve şahsıma dönük inanılmaz derecede bir ayrımcılığı var. Ve biz bu ayrımcılığı burada kınıyoruz. Kınamak için geldik. Devletin hiçbir kurumu, hiçbir kuruluşu bize ayrımcılık yapamaz. Erdoğan'ın babasının malı değil devlet. İletişim Başkanı'nın babasının malı değil. Kimsenin babasının malı burası değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyeti değil. Bunu herkes kafasına koyacak. Bizim, bizim kesinlikle şundan emin olmamız lazım. Seçime giderken bir parti kurultay yapıyor. Kurultay salonunda bir tane gazeteci olmuyor. Ve bu buraya gelmeyen gazetecilerin çoğu da korkudan, baskıdan ve sindirildiği için gelmiyorlar. Bunu kınıyorum. İki, yine bu parti seçime girme yeterli alan bu parti il başkanları toplantısı yapı-, yapıyor ve ben orada Cumhurbaşkanlığı adaylığımı açıklıyorum. Oraya da keza gelen yok. Neden gelmiyorlar? Çünkü toplum çürümüş. Bu toplumda maalesef biat kültürü gelişmiş. Bu kurum Fahrettin Altun'un babasının malı değil. Eğer onun babasının malıysa bizden para almasın. Bizden herhangi bir şey almasın. Erdoğan'ın maaşından alsın, istediğini yapabilir. Ama bizim paramızla bize kabadayılık satmasın. Bizim paramızla gelip buraya konmasın. Burası eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise adam gibi kurum olmayı bilsin. Başkalarının yandaşı, yalakası olmasın. Fahrettin Altun olmasın. Arkadaşlar, memleketin maalesef çivisi çıkmış. Bakınız, Fahrettin Altun Bey buranın başkanı, aynı zamanda Borsa İstanbul'un üyesi ve Manas Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı. Üç tane kurum başkanı. Memlekette bu kadar liyakatsiz, bu kadar kapasitesiz insanları getirip siz böyle yerlere yerleştirirseniz benim gibi insanlar da mecburen sokağa inmek zorunda kalır. Sokağa inmek zorunda bırakılır.
Şunu söyleyeyim, seçime gideceğiz. Seçimde ayrımcılık istemiyoruz. Bu politikalarını bir daha gözden geçirsinler. A K P'nin beşinci sınıf adamlarına bütün ekranları açmayı biliyorlar. Herkese ekranlarını açıyorlar. Ben biliyorum ki basın üzerindeki bütün baskının kaynağı burasıdır. Burası Türkiye'de maalesef baskı rejiminin bir ah, ahtapot koludur. Burası bütün Türkiye'deki basının üzerine yerleşmiş sansür kurumudur. Burası İletişim Başkanlığı değildir, sansür başkanlığıdır. Sansür başkanlığı. Eğer bunu devam ettirirse Fahrettin Altun, benim devlete olan, devlete olan hürmetim, devlet kurumlarına olan hürmetim nedeniyle daha fazla ileriye gitmek istemiyorum. Kurumları yıpratmak istemiyorum. Eğer bu politika devam ederse Fahrettin Altun şunu bilsin. Açık açık söylüyorum. Seni Erdoğan bile kurtaramaz benim elimden. Seni Erdoğan kurtaramaz benim elimden. Seni kimse kurtaramaz. Senin yakana yapışırım ben. Bulduğum her yerde yakana yapışırım senin. Öyle bir şey yok. Sen gelip benim partimi öyle küçük gösteremezsin. Sen gelip basınını falan engelleyemezsin. Benim kongrelerime katılmaması için talimat veremezsin. Benim televizyona çıkmamı engelleyemezsin. Benim partimin üyelerinin orada basınla buluşmasını engelleyemezsin. Engelleyemezsin. Burası sansür başkanlığıdır. Bundan sonra benim için iletişim başkanlığı değildir. Türkiye'de sansür başkanlığıdır. Diktatörlük yıkıldığı gün itibariyle burayı ben gelirsem söz veriyorum, namus sözü, ilk kapatacağım yerlerden birisi de burasıdır.
Bravo.
İletişim Başkanlığı'dır. Türkiye'de maalesef büyük bir kıyım var bize karşı. Partime karşı büyük bir engel var. Medya çıkartmıyor, basın yazmıyor. Milyonlarca insan sosyal medyadan izleniyor. Ondan sonra haber oluyoruz. Başkaları ise önce haber oluyor, sonra sosyal medyaya düşüyor. Yarın sosyal medyada kapatılacak. Bakınız, basının üzerindeki bütün sansürün kaynağı burasıdır. Burası diktatöryanın ahtapot kollarının başında gelir. Ve burası ilk kapatılacak demokratik bir ülkede yerdir. Çünkü burası bizim paramızla, burası bizim bütçemizle, burası bizim vergilerimizle oluşturulmuş, bize karşı oluşturulmuş, bizim partimize, bana karşı oluşturulmuş bir sistemin kuklalığını yapıyor burası. Sistem, bakınız, bundan sonra Anadolu Ajansı'na da gideceğiz. O da aynı keza. Atatürk'ün kurduğu bir kurum ayrımcılık yapıyor. Ya böyle bir ülkede seçim olur mu? Adil seçim olur mu? Adil yarış olur mu? Herhangi bir şekilde kimse yarışabilir mi? Böyle bir şey olur mu? Herhangi bir ülkede böyle bir şey gördünüz mü?
Bir kurum var, bütün medyayı denetliyor. Bütün medyaya sansür uyguluyor. Bütün medyayı kontrol ediyor. İnsanları tehdit ediyor. Eğer gelirlerse basın kartlarını iptal ediyor ve baskı uyguluyor. Ve bunun adına da basın diyoruz, değil mi? Dünyada Türkiye'nin adını kirleten bir kurumdur İletişim Başkanlığı. Ege'de adaların işgal ediliyor. Gidip iletişim yapsana. Dünyaya sesini duyursana buranın. Doğu Akdeniz'de Rumlar, başkaları gelip petrole konuyor, deniz alanlarına konuyor. İletişim yapsana. Sözde Ermeni soykırımı diye her yıl Avrupa'da, başkentlerde konu gündeme geliyor. İletişim yapsana. Niye yapamıyorsun? Niye yapamıyorsun? Fahrettin Altun. Üç maaşlı Fahrettin Altun. Üç kurumda çalışan Fahrettin Altun. Millet iş bulamıyor, sen üç tane kurumdasın. Ve niçin olduğunu işte anlıyoruz. Sen burada bize baskı uyguluyorsun. Bak sana söylüyorum. Bu baskıyı kaldır. Arkadaşım, bu baskıyı kaldır. Bu senin babanın yeri değil. Babanın kurumu değil. Sen bizim vergilerimizi bize karşı kullanamazsın. Buna son ver. Eğer sen buna son vermiyorsan ben eylemimi daha fazla artıracağım. Bak göreceksin. Seni Erdoğan kurtaramayacak. Seni Erdoğan kurtaramayacak. Gerekirse saraya kadar yürüyeceğim. Saraya kadar yürüyeceğim. Bak bunu bil. Bunu bil. Seni Erdoğan kurtaramayacak. Bu diktatörlük dönemi bitecek ve senin yüzüne insanlar tükürecek. Senin yüzüne tükürecek. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu diktatörlüğün biteceğine inanıyorum. Bu baskının, zulmün biteceğine inanıyorum ben.
Orta kapıyı aç abicim. Aç orta kapıyı.